Makamlarına hediye olmak üzere birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Salavat-ı şerife. Salavat-ı şerife. Salavat-ı şerife. Buyurun hep birlikte söyleyelim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el Fatihi lima uğliqa vel hatimi lima sabak. Nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktarihil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel müminin, e'izzetin alel kafirin, yücahidûne fî sebîlillah ve lâ yehâfûne levmete lâim. Zâlike fadlullah yu'tîhi men yeşâ vallahu vâsi'un alîm.
Sadakallahul azim. Ve kâlallahu teâlâ fî âyetin uhra. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve lâ teferrakû. Ve kâlallahu teâlâ fî âyetin uhra. İnnallâhe lâ yugayyiru bi kavmin hattâ yugayyiru mâ bi enfusihim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Meselül müminine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim meselul cesed ize işteka minhu uduvun tedâ'i lehu sairul cesed bis sehari vel humemi humme. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Çok değerli müminler, mübarek Ramazan-ı Şerif ayının son teravih namazını kılmak üzere buraya toplanmış bulunmaktayız. Cenab-ı Hak bizlere nice nice bu mübarek Ramazan-ı Şerif aylarına kavuşturup teravih namazı kılmayı, oruç tutmayı, zekat vermeyi, sadakayı fitirlerimizi vermeyi, bol bol hayır yapmayı, Yüce Rabbimize kulluk yapmayı bizlere nasip buyursun. Sevgili kardeşlerim, her zaman söylediğimiz gibi bu akşamda hatırlatmakta yarar vardır. Bu son teravih namazlarımızı öylesine ihlaslı kılmalıyız ki belki bizim son teravih namazımız olabilir. Allah'ımıza çok dua etmeliyiz. Şahsı değil, umuma dua etmeliyiz. Ümmeti Muhammed'e dua etmeliyiz. Bugün Memleketimiz Allah'a hamdolsun, İslam dinini yaşama özgürlüğü vardır. İstediğimiz yerde, istediğimiz camide namazlarımızı kılabiliyoruz. Kur'anlarımızı okuyabiliyoruz. İstediğimiz yerde dini tedrisimizi yapabiliyoruz. Ama şöyle dünyaya baktığımız vakit Müslümanlar bizim kadar şanslı değildir. Zira bir yerde Müslümanlara terör muamelesi yapılıyor. Sahurda hangi evde ışık yanıyor tespiti yapılıyor. Sabah tutuklanarak oruç tuttukları için, namaz kıldıkları için kurşuna dizilerek şehit ediliyorlar. Bir başka yerde Müslüman iftar vakti sofrasını kurmuştur. Allah'a olan sevgi ve muhabbetinden dolayı sofranın başında iftarı beklemekte ama hangi bomba ile birlikte şehadet şerbetini içecek belli değildir. Bunları çoğaltabiliriz. Allah'ım sana hamdolsun, sana şükürler olsun. Ülkemizde ibadet özgürlüğü vardır. Ama Allah'ım biz iftar soframızın başında rahat değiliz. Çünkü biliyoruz ki dünya üzerindeki Müslümanlar zulüm altındadır. İftar soframızda ezanı beklerken o eşref saatte o Müslümanlara hep birlikte dua ettiğimizi biliyorum. Allah dualarımızı kabul eylesin. Sevgili kardeşlerim, şurada bir hadisi şerif okudum. Onun manasını vererek inşallah dersimi devam ettireceğim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, meselül müminine, müminlerin Misalini arz ediyor. Vaktimiz dar olduğu için mealen söyleyeyim. Hadis-i şerif böylece başlıyor. Müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Birbirimizi sevmekte, birbirimize acımakta, birbirimizi korumakta bir vücudun uzuvları gibiyiz. Öyle olmalıyız. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar. Sevgili kardeşlerim, madem ki Doğu Türkistan'daki Müslümanla şu güzel ülkemizde, Türkiye'mizde ibadet özgürlüğü olan şu güzel memleketimizde iftar sofralarımızın başında oradaki Müslümanları ve acılarını mutlaka hissediyor ve hissetmeliyiz. Sevgili kardeşlerim, başka bir hadisi şerifte de çok manidardır. Manidar olduğu için okumak gerektiğine inanıyorum. Çünkü Allah Resulü'nün o güzel sözleri ya bir ayetin tefsiridir veya Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin Resulümüz, kainatın efendisi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi şerifine ilham ettiği çok önemli bir sözdür. Onun için hadis-i şerifleri de ayetlerden sonra önem vererek okumak mecburiyetindeyiz. Burada da buyuruyor ki sevgili Resulümüz, El muslimu ehul muslim la yazlimuhu ve la yuslimuhu. Allah Allah! Mümin, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Hiçbir kardeş öteki kardeşe asla zulmedemez. Ve la yuslimhu, onu kafire asla teslim edemez. Sevgili kardeşlerim, ona zulmetmez, haksızlık yapmaz, onu düşmana asla teslim etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin, Müslümanın ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir.
Sıkıntılarından birini giderir ve kim bir Müslümanın ayıbını ve kusurunu örterse Allahu Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter. Sevgili kardeşlerim, demek oluyor ki Müslüman, Müslümanı sevmeli, ona yardım etmeli, ona zulm etmemeli, onu asla kafire teslim etmemelidir. Sevgili kardeşlerim, eğer böyle bir düşüncenin mensubu olan kimse Müslümanlık dairesinin dışında olduğunu asla ve asla unutmamalıdır. Sevgili kardeşlerim, okumuş olduğum şu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak gerçek manada kendisine iman eden kimselerin vasıflarını anlatıyor. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! İman edenlere sesleniyor Allah. Zaten Yüce Rabbimizin dünya üzerindeki muhatapları iman eden kullarıdır. Ey sevgili mümin! Düşünsene, Allah seni karşısına alarak muhatap kabul ediyor ve sana hitap ediyor. Ey iman edenler! Men yertedde minkum an dini. Her kim ki dininden irtidat eder, dönerse, yüz çevirirse, yok mu böyleleri? Çok. Böyleleri çok var. Sevgili kardeşlerim, böyleleri çok var. Geçen bana bir arkadaşım anlatıyor. Diyor ki, oturuyordum. Çok iyi tanıdığım birisi geldi. Biraz sonra sigarasını tüttürdü. Dedim ki, ismine hitap ederek, oruç tutmuyor musun? Evet, tutmuyorum dedi. O zaman rahatsızsın dedim diyor. Tabii rahatsız olanlar orucunu tutmaz. Allah Celle Celaluhu onlara ruhsat vermiştir. Evet, hastaya zeval yok. Orucunu tutmaz. Sonra iyi olduğu zaman tutar. Ama unutmamalıyız ki şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında bir gün oruç tutmak, Ramazan-ı Şerif'in günleri olmayan diğer günlerde 100.000 gün oruç tutsa, şu Ramazan-ı Şerif ayında tutmuş olduğu orucun sevabını asla alamaz. Sadece borcunu keser. Ve devam ettim diyor. E peki hasta da değilim dedi. Öyleyse neden tutmuyorsun? Ben seni biliyorum, sen orucunu tutarsın. Sevgili kardeşlerim, can alıcı nokta burası. Bu kadar tuttum da ne oldu ki dedi, bundan sonra tutayım. Allah Allah! Sevgili kardeşlerim, bu tavır kime? Kime tavır yapıyoruz? Allah sana sıhhat verdi. Allah sana güç, kuvvet verdi. Peki bu tavrı kime yapıyorsun? Ey sevgili mümin, ben yine öyle söyleyeyim. Kime yapıyorsun bu tavrı? Allah Celle Celaluhu'ya yapıyorsan Allah muhafaza buyursun. Müslümanlara yapıyorsan tutmuş olduğun orucun sevabını Müslümanlara verecek değilsin ya. Sevgili kardeşlerim, böyleleri çok görüyoruz. Ve yine kimi görüyoruz? Bana takılma diyor vatandaş. Yaşını başını almış. Peki sana neden takılayım ben? Oruçluyum. Peki oruçlu insan sakin olmalıdır. Oruçlu insan mütevazı olmalıdır. Oruçlu insan her bakımdan tekamül etmelidir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da bu gerçeği şöyle dile getiriyor. Estaizu billah. Ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâma. O Allah'ın güzel kullarına bir cahil musallat olduğu zaman, bir cahille muhatap olduğu zaman onlar ona şöyle derler. Kalu derler o iyi insanlar. Selamen, sana güzellik dilerim, esenlik diliyorum sana derler ve böylece o cahil kimseyle muhatap olmazlar. Sevgili kardeşlerim, فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ. Siz zannetmeyin ki ben İslamiyet'i bıraktım, ben İslamiyet'in emirlerini yerine getirmedim de İslamiyet sönecek mi? İslamiyet duracak mı? Asla, asla durmayacak. Sevgili kardeşlerim, Allah cevap veriyor böylelerine.
Fesevfe ye'tillâhu bi kavmin. Ben çok yakın bir gelecekte bir kavim meydana getiririm. Yuhibbuhum. O kavim Allah'ı sever ve yuhibbunehu. O kavmi da Allah sever. Ezilletin alel müminin. O Allah'ın meydana getireceği o güzel müminler Müslümanlara karşı, müminlere karşı çok merhametlidirler. E'izzetin alel kafirin. Kafirlere de çok çetindirler, çok güçlüdürler. Yücahidûne fî sebilillah. Allah yolunda cihad ederler. Doğru bildiklerini söylemekten şaşmazlar. Ve lâ yehâfûne levmete lâim. 21. asırdır. Olur mu bu dönemde İslamiyet'i yaşamak? Nedir böylece geri kalmış insanların yaptığı gibi yapıyorsunuz demekten de asla çekinmezler. Bundan da korkmazlar. Ve lâ yehâfûne levmete lâim. Kendilerini birilerinin ayıplamasından da çekinmezler. Evet, zâlike fadlullah. Bu Allah'ın bir lütfudur. Yü'tîhî men yeşâ. Kullarından dilediği iyi insanlara bunu verir. Sevgili kardeşlerim, değerli müminler, biz dinimizi yaşamakta asla çekinmeyeceğiz. Ama inatçı da olmayacağız. İnsanları nefret ettirmeyeceğiz. Allah'ın emri midir? Resul'ün emri midir? Dinin uygun bulduğu şey midir? Asla onu yapmaktan çekinmeyeceğiz. Müsaade buyurursanız, kusuruma da bakmazsanız bir şey izah edeyim. Böyle çok sözüm ona münevver toplumlar var. Müslüman kardeşim oraya gittiği zaman selam vermekten utanıyormuş. Ne diyor? Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh demek yerine başka başka şeyleri söylüyor. Ya Müslüman kardeşim, sen Müslümansın. O topluma neden selam vermiyorsun? Aldığım cevap çok manidar. Ya hocam, o toplum selamdan pek anlamaz. E işte anlamıyorsa selam ver de anlasın. Ver Müslüman kardeşim, ona selam ver de anlasın. Bir de topluma gittiğimiz zaman tabakların dibinde birkaç kaşık yemek bırakmalıymışız. Neden? Ya gülerler beni. Niçin gülüyorlar seni? Yani Allah'ın emri, tabakları güzel temizleyin. Tabaklara yemek bırakmayın.
Hesap edin, bir pirinç tanesi bıraksanız, ülke nüfusuna vurduğumuz zaman milyonlarca pirinç tanesi ve binlerce ton ediyor. Neden bırakıyorsun? Ya Hoca Efendi, 21. asırdayız. 21. asırda tabakların dibinde birkaç kaşık yemek bırakmazsak bizi ayıplarlar. Sevgili kardeşlerim, bunlar hep batıl inanç ve batıl düşüncenin mensuplarının fikirleridir. İslamiyet'in asla fikri değildir. Yere bir kırıntı düşerse onu al ye. Tabağının dibinde asla birkaç kaşık değil, bir pirinç tanesi bırakma. Sen selamını ver. Evet, selam ver. Selam en büyük duadır. Bilmeyenlere ver, onlar da öğrensinler. İslam'ın bu güzel duygularıyla onlar da nasiplensin. İşte sen o zaman Müslüman olarak görevini yapmış olursun. Aksi takdirde görevini yapmış olamazsın. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in son teravih namazını kılacağız. İhlasla kılalım, samimiyette kılalım. Yarın akşamı da bayram gecesidir. Bu kadar kalabalık değil, daha kalabalık bir toplulukla camilerimizi şenlendirelim. Şurayı da söylememe müsaade edin. Sakın zamanı geçirdim demeyin. Bir daha isteseniz de Ramazan-ı Şerif gelmeden belki bu kürsüde olamayacağız. Sevgili kardeşlerim, değerli müminler, Ramazan-ı Şerif'in birinden bayram gecesine kadar alacağımız tüm sevapları bayram gecesini ihya edersek, tesbih namazı kılarsak, Allah'a yalvarırsak bayram gecesinde tamamını alacağız. 1'e 10 bu diğer günlerdedir. Ama Ramazan-ı Şerif'te 1'e 700, 1'e 7000, belki de trilyon sevap almamıza vesile olacaktır. Yarın geceyi de inşallah şu mübarek camiyi doldurun. Allah bayramlarınızı mübarek eylesin. Ramazan-ı Şeriflerinizi mübarek eylesin. Arkadaşlar sesimiz çıksın. Allah bu mübarek günde Doğu Türkistan'daki Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Suriye'dekilere yardım eylesin. Mısır'dakilere yardım eylesin. Nerede bir Müslüman bir mazlumlar eziliyorsa hepsine şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in son teravihi hürmetine yardım eylesin. Bize de birlik ve beraberlik nasip eylesin. Bizi ümmeti Muhammed çatısı altında birleşme Bizi nasip eylesin. Allah hepinize, evlerinize, evlatlarınıza sıhhat-ı afiyet, huzur ve bol bereket nasip eylesin. Sevgili kardeşlerim, bu akşam 7 ayrı cami için yardım toplanacaktır. Artık Ümraniye'de 7 tane yapımı devam eden 7 tane cami için yardım toplanacaktır. Yani 1 lira veriyorsanız 7 bin lira vermeniz lazım. Çünkü 7 tane cami vardır. Allah yardımlarınızı kabul eylesin. Allah sizi iki cihanda aziz eylesin. Allah sizi hem dünyada hem de ahirette Resulüm Hz. Muhammed Mustafa'nın sancağı altına nasip eylesin. Dua yaparken de beni cennetin çomluğuna koy, asla demeyin değerli kardeşlerim. Ya ne diyeceğiz? Allah'ım ben senden Resulüm Hz. Muhammed'in Livaül Hamd diye isimlenen sancağının altını istiyorum. Başka yere gitmem. Ya Rab, biz senin evindeyiz. Camiler senin evin. Sen evindeki misafirlerin dediğini kabul edersin. Ben de senin misafirinim. Şuradaki genç kardeşlerim, bütün cemaatim senin misafirlerindir. Allah'ım bizi cennet-u alada Resulün Hz. Muhammed'in sancağının altını ver ya Rabbel Alemin. Nasip et ya Rabbel Alemin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Yarın akşam tesbih namazı da kılınacak hocam. Onu da söyleseydiniz.
Peki sevgili kardeşlerim, demek ki benden önce değerli hocamız programını yapmış. Yarın akşam da tesbih namazı var. Duyurulur.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله.